Gül müsün nesin? Gülüşünden önce ah kokun gelir. Ölmüşüm ben hiç yaşamamışım ki aşk dedin nedir? İstanbul iyi akşamlar. Kendimi kandıramam, terliyor ellerim of, boğazım düğümlendi. Çukurda boş ver vereyim canımı bu can benim. Kaybolsak mı da gel. Bir sorun mu var anlayalım, biliyorsun derdimi ama kaç bakalım tabi. Bir sen oldun Hint kumaşı da bizi arayan bulsun her adım başı. Aşka kim olabilir engel sevince ve başka kim olabilir sen gel yeter. Ben çare olacağım sorunlarına, he de anlatacağım seni torunlarıma.
Zafer coşkusuna, Cumhuriyet coşkusuna güç verdiniz. Meydanlarda, alanlarda tekrar zafer coşkusuna güç kattığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, Cumhuriyeti kuran, bedel ödeyen, kefensiz toprak altında yatan, yarım kase çorba ve bir dilim kuru ekmekle Cumhuriyeti kuran, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve kefensiz toprak altında yatan Cumhuriyet şehitlerimizi saygıyla, minnetle anmak istiyorum. Cumhuriyet için bedel ödeyenleri hiçbir zaman unutmayacağız kıymetli komşularım. Ben otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Şanlı bayrağımız altında birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde daha nice zaferler diliyorum. Hepinize tekrar güç verdiğiniz, coşkunuzu paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Üç ilçe kol kola bu aydınlık yarınlar için bu bayramları daha coşkuyla, daha büyük coşkuyla meydanlarda kutlayacağız. Hepinize çok teşekkür ederim.
Zafere giden ilk adımı bu güzergahtan atmıştır ve biz bu üç ilçenin belediye başkanı olarak her gün güne başlarken, her gün uyanırken, görev ve sorumluluklarımızı yerine getirirken bu sorumluluk duygusuyla güne başlıyoruz ve çalışmalarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği ilkeleri, inkılapları, değerleri taşımaya, geleceğe taşımaya devam ediyoruz. Nefes aldığımız sürece de bunları çok coşkulu bir şekilde sizlerle birlikte bu alanlarda kutlamaya devam edeceğiz. Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Kaldıramam Düşerim of, kendimi kandıramam. Gece silelim ayak izlerimizi cennetten bir özlediğim zaman.
Haydi bakalım, bu sefer beraber söylüyoruz. Bayraklar inmiyor kesinlikle yere, salla bayrakları.